Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta BİM'e gelecek ürünleri, gelmesi beklenen ürünleri size tek tek söylüyorum. yirmi beş Aralık Cuma gününden itibaren ışıklı cam kettle, paslanmaz çelik, gizli ısıtma elemanıyla birlikte ışıklı aydınlatmaya sahip bir nokta sekiz litre iç hacim L E D ışıkla beraber yetmiş dokuz doksan altı taksit seçeneği mevcut. Karaoke mikrofon iki farklı renk seçeneği mevcut elli dokuz doksan. Basketbol topu kırk dokuz doksan. Snow Gold çay takımı on iki parça yirmi yedi doksan. Altılı Snow Gold kahve yanı su bardağı yüz on beş cc on dokuz doksan. Snow Gold beyaz kapaklı su şişesi bin iki yüz altmış cc on doksan. Paşabahçe'den. Yine Paşabahçe'den üçlü Snow Gold su bardağı dört yüz yirmi beş cc on bir doksan. Tekli cam kase üç yüz yetmiş beş cc iki buçuk. Ayaklı meyve ve servis tabağı otuz iki santim yirmi iki doksan Paşabahçe'den. Rose Gold bitki çayı ve kahve demliği elli dokuz doksan. Üçlü cam çerezlik farklı renkleri mevcut arkadaşlar on doksan. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Ayrıca gelmesini istediğiniz ürünleri yorum kısmına yazabilirsiniz. Mutfak önlüğü tutaç eldiven setiyle beraber on dört doksan. Masa örtüsü yüz elli çarpı yüz elli santim dokuz doksan beş. Oyuncak kamyon, damperli çöp, itfaiye seçenekleri mevcut yirmi bir doksan. Kutulu satranç ve dama takımı arkadaşlar on iki elli çocuklarınız için almayı öneririm. Yine çocuklar için katlı araba oyunu seksen parça kırk dokuz doksan. Gençler için dünya klasikleri arkadaşlar üç doksan beş. Beyaz yazı tahtası özellikle çocuklarınızın yazı yazmasını ve kalem tutma yeteneğini geliştirmesi için birebir mevcuttur. E, almanızı şiddetle öneririm altı doksan beş. Sürpriz paket içinde figür, puzzle, sticker, maske, poster ve aktiveler mevcut arkadaşlar altı doksan beş. Çift kişilik emboss kadife yorgan yüz doksan beş çarpı iki yüz on beş çift taraflı kullanım yüz yirmi dokuz doksan altı taksit seçeneği mevcut. Kuş tüyü yastık elli çarpı yetmiş santim, dış kumaş yüzde yüz pamuk, iç dolgu yüzde yüz kuş tüyü otuz dokuz doksan. Kol saati elli metreye kadar su geçirmiyor arkadaşlar. Çelik kasa analog yüz kırk dokuz T L. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Ayrıca gelmesini istediğiniz ürünleri yorum kısmına yazabilirsiniz. Duvar tipi ısıtıcı mevcut seksen dokuz doksan arkadaşlar. Özellikle kış günlerinde alıp kullanabilirsiniz. Taksit seçenekleri mevcuttur. Ayak masaj aleti arkadaşlar. üç farklı masaj, sıcak tutma ve titreşim fonksiyonları mevcut. Çıkarılabilir sıçrama koruması var. Kaymaz ayaklar ile sabit durur. dokuz doksan bilginiz olsun. altı taksit seçeneği mevcuttur.
Mini masaj aleti boyun ağrısı, baş ağrısı, sırt ağrısı, bacaklar, kollar, yüz, omuz ağrısı ve ağrıyan kaslar için idealdir. on sekiz doksan. iki yılda garantisi mevcuttur. Smart vücut analiz baskülü, detaylı vücut analizi, yağ, kemik, kas yüzeyi ölçümü, maksimum yüz seksen kilogram ağırlığında arkadaşlar yetmiş dokuz doksan. Bluetooth'la bağlanabiliyor telefonunuza, bilginiz olsun. El dikiş makinesi tek iple düz dikiş yapıyor. Kot, yün ve deri dikimine sahip arkadaşlar. otuz dokuz doksan. Saç düzleştiricisi Fakir marka arkadaşlar elli dokuz doksan, bilginiz olsun. Akıllı bileklik sıfır doksan altı inç T F T ekran, şarj süresi iki saat, çalışma süresi beş yedi gün, U S B girişiyle kolay şarj ediliyor, adaptör dahil değildir, altmış dokuz doksan. iki yılda garantisi var. Uzun fermuarlı polar sweatshirt arkadaşlar erkekler için her beden mevcut otuz dokuz doksan. Uzun fermuarlı polar sweatshirt kadınlar için small, medium, large, X large bedenlerine mevcut otuz dokuz doksan. Uzun fermuarlı polar sweatshirt çocuklar için üç on iki yaş arası yirmi dokuz doksan. Uzun bot kadın otuz yedi kırk numara, termo taban kırk dokuz doksan. Ev botu kız çocukları için arkadaşlar yirmi dokuz otuz altı numara arası yirmi dört doksan. Yine ev botu kadınlar için otuz yedi kırk numara arası yirmi altı doksan. Termal içlik üst kadın erkek bedenleri mevcut yirmi iki doksan. Kapşonlu kadife spor takım kadınlar için arkadaşlar kırk dokuz doksan. İkili ev çorabı kadınlar için otuz altı otuz dokuz numara arası yedi doksan beş. Lisanslı polar alt eşofman takımı çocuklar için beş on yaş arası on üç doksan. Taşlı bere kadınlar için arkadaşlar pomponlu ayrıca on iki doksan. Üçlü kutu nakışlı peçete kırk beş çarpı yetmiş santim yüzde yüz pamuk, farklı renkleri mevcut on iki doksan. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Ayrıca gelmesini istediğiniz ürünleri yorum kısmına yazabilirsiniz.